Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Tarihi Spotify Camp Nou'nun Barcelona'yı yeniden bağrına bastığı bu önemli karşılaşmada bu manzara gerçekten görülmeye değer. Tribün kapasitesi yaklaşık 100.000 koltuk. Koltukların hepsi de tıklım tıklım dolu. Şansını deneyecek. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Messi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Sergio Busquets. Messi güzel okudu. Topa ilk kim yetişecek? Kısa ve isabetli paslar. Messi, Xavi. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Sergio Busquets. Ronaldinho. Barcelona paslarla ilerlemeyi deniyor. Van Basten topun peşini bırakmıyor. Karşı atak gelir mi? Kaka mücadeleyi kaybetmek için Shevchenko ve top kontrolden çıkıyor. İyi vurdu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Van Basten. Şahane bir müdahale. Her iki takımda da gayret var ama gol yok.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki taraf da hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Kaka. Yakalamaya çalışıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Güzel bir pas geldi. Hedefini bulamadı. Maldini. Baresi. Gullit. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse müthiş fırsat. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve şut! Gol! Milan'ın golü! Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Bu fırsatı böyle bir dokunuşla gole çevirmek olağanüstü bir yetenek ve özgüven örneği. Ortanın da kararı etkisi büyük oldu.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Ve müdahale etmeyi başardı. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Vuruyor. Ve topu ağlara yolluyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken
Şut deniyor. Gol! Barcelona golü buldu. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Kafa geliyor. Kusursuz bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Gullit. Kaka. Van Basten. Sert bir şut geliyor. Evet, ilk gol böyle gelmişti. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Ani bir kontratak şansı. Can sıkıcı bir durum. Kaka.
Habrá 2 minutos de descuento.
Bitirebilir. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Pasını verdi. Sıyrılabilecek mi? Büyük şans. Ve ilk devre tamamlandı. Milan nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu. Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor 2-2. Milan ikinci yarıya başlayacak.
Kaka. Şevçenko. Şevçenko. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kontra atağı başlatabilecek mi? Van Basten.